Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fındık ne zaman budanır sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere cevaplandırmaya çalışacağız. Ege ve Akdeniz bölgeleri gibi kışın çok soğuk geçmediği bölgelerde sonbaharda ağaçlar yapraklarını döktükten itibaren budamaya başlanır. Kış sonunda ağaçlar uyanıncaya kadar devam edilebilir. Fındık ağaçlarına budama kaliteli çiçek açmasını ve meyve alınmasını etkiler. Kaliteli bir şekilde budama yapmanız gerekmektedir. Bu videomuzda sizlere fındık ne zaman budanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.